Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin 36. bölüm fotoğraflarıyla karşınızdayız. İşte arkadaşlar, bölümden yeni kareler yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünden yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.